Herkese selam millet, ben Alperen. Bugün sizlerle başlıkta gördüğünüz gibi yeni kalitem, onun hakkında konuşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce ve abone olup like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Haydi o zaman videomuza bu sefer geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partimize geçtik. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada olduğum texture pack şu an Cesur Y 3.5K mı ne texture pack'iydi. Umarım bu pack'i indirirseniz güzel olur. Cesur'u da sevdiğim için, sevdiğim bir YouTuber olduğu için öyle diyelim. O yüzden onun texture pack'ini indirdim. Bu arada videom nasıl diyeyim size? Videoda sesim fazla geliyor olabilir arkadaşlar, bilginize. Çünkü hani öğrendim. Movavi Editor 2020 Plus'tan videolarımı çekiyorum. Ve orada ses yükseltme varmış kanka. Ben onu şimdi de öğreniyorum. Ve sen de bir uza kanka. Ve sen de bir gel yani. Ha, gel sen gel. Oltan var mı senin? Oltan olması kötü oldu. Ben şöyle bir yapayım, fake'imi atayım. Şaka yaptım derim. Şöyle de adama da vurmak isterim. Bu arada particle efektleri çok mu fazla bilmiyorum da particle efektlerini ben çok seviyorum ya. Mükemmel oldu arkadaşlar, ben size o kadar diyeyim. Ve ben de seni hemen şöyle almak istiyorum kanka. Özür dilerim, I'm sorry. Burada su var mı kanka? Tamam tamam tamam, zaten ölmemişiz, no sıkıntı. Her şeyim güzel. Şu an mükemmelim. Evet, çok güzel abi. İyi ki lav ölmedik. İlk ikinci partta yani konuşacağım. Bu arada yeni kalitem nasıl? Onun hakkında konuşursanız mutlu olurum. Sony Vegas'tan çekmiyorum, renderlamıyorum. Direkt arkadaşlar Movavi Editor'dan editliyorum. Movavi Editor'dan renderlıyorum. Movavi Editor'un zaten render yani iyi gibi kötü gibi diyelim. Ondan editliyorum. Bir de şey yapıyorum. Ne yapıyorum lan ben? Bir dakika. Abi adam çok güzel göte geçirdi beni. Adam çok güzel çevirdi biz bu arada ya. Neyse, bu part atacağım ben arkadaşlar. Haydi o zaman ikinci partımıza geçelim. Evet abi, ikinci partımıza geçtim. Bu videoda zaten yetiştirmem lazım. Bu arada siz bu videoyu cumartesi izliyorsunuz. Ve cumartesi akşamı benim premium olacak. Yani oyun ismim, her şeyim değişecek. Oyun ismini ne yapsam yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada bu videonun da bir şifresi olacak arkadaşlar, bilginize yani. Diğer videoya şifre yazan arkadaşlar olmuş. Çok teşekkür ederim. Bu arada öğretici videolar gelsin mi Bandicam'le ilgili? Onu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ve sen ne yapıyorsun? Çıldırdın mı oğlum? Hemen seni de böyle aşağı atmak isterken şuraya gitmek istiyorum. 3 tane ender pearl'üm varmış lan benim. Vay be. Tamam abi, çok güzel abi. Çok mükemmel abi. İlk parttan ya ikinci parttan güzel eşyalarımızı çıkardım. Bu arada yakında da kaliteli yani güzel FPS arttıran oyun ayarlarımı da göstereceğim. Bilginiz arkadaşlar, yani hiçbirinizin FPS'i kötü olmasın. Göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ve kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Sen bir aşağı aşağı gitsene kanka sen bir. Particle efektleri bu arada çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor ama isterseniz diğer videoda kısabilirim. Bu arada bu videonun da şifresini dediğim gibi verecektim ve bu videonun şifresini veriyorum arkadaşlar. Bu videonun şifresi kalite arkadaşlar. Kalite olsun bu videonun şifresi de. Yorumları kalite yapanların yorumuna ama herkes atıyorum ki. Olsun olsun olsun. Rice yazanlara ne oluyor biliyor musunuz? Yorumuna kalp bırakıyorum abi. Bak bu sefer kimsenin yorumuna yapmıyorum. Sadece bu kalite diyenlere bırakıyorum. Tamam mı arkadaşlar, hadi. Bu yeterli size bence. Çünkü her videoda bir şifre güzel olabilir ya. Fena değil. Kardeşim sen beni alamazsın. İyi günler. Neyse arkadaşlar bu partide de çıkardık. Haydi o zaman son partimize geçelim. Orada da biraz konuşalım. Bu arkadaşlar zaten bu arada 3. partimize geçtik. Söylemeyi unuttum. Bu video zaten arkadaşlar sohbet muhabbet amaçlıydı. Bir de yeni kalitem, onun hakkında konuşacaktık. Arkadaşlar yakında ben şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Ayın 10'u yok. Eylül mü oluyor? Ağustos, Eylül. Aynen. Eylül'de 10'unda bir yeni klavye alacağım. O klavye Rampage Hydra R6 RGB alacağım. Hatta şu an ekrana çıkmıştır arkadaşlar. O klavyeden alacağım. Çok güzel değil mi ya? Vallahi dehşetül vahşet bence ama siz bilirsiniz yani ama hemen seni de almak istiyorum kanka. Sen bu sedası tamam anlamadım ki ne dediğini anlamadım vallahi kanka. Bu arada bazı Discord'dan bana egocu diyenler oluyor. He aman okuyayım egocuyum, tövbe estağfurullah. Ben videolarda küfür ediyorum arkadaşlar. Yani videolarda küfür etme diyenler olabilir. Ben biraz agresif bir insanım arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Ama yani elimden geldiği kadar küfür etmemeyi denerim. Ama zaten çok artık küfür etmiyorum ya. Hemen seni de almak istiyorum kankacığım. Sen çok dehşetül vahşet oynuyorsun. Ve ben seni almak istiyorum. Abi dur. Bekle. Tamam abi. Apple'ımı yemek istiyorum. Bu arada 100 abone ya da 50 abonede bir Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Siz de Discord sunucuma gelir misiniz? Ne yaparsınız? Bir şeyler yapar mıyız? Yani oyun amaçlı bir Discord sunucusu kuracağım. Siz de gelebileceksiniz. Herkes açık olacak. Bir dakika. Hop. Bunu buraya atalım. Hemen de şuraya gitmeyi istiyorum. Bu arada yeni kalitem nasıl? Bu kanala abone olup benimle aç. Ha tamam. Onun gitmesine de gerek yokmuş. Şöyle yapalım arkadaşlar be. O ya gitmesin. Tamam abi. Çok güzel. Çok güzel abi. Hop. Şunu da şöyle atalım. Kapı çaldı ana. Kapı sesi inşallah size gelmemiştir be. Hemen şöyle atalım. Bu arada dediğim gibi yani demeyi unuttum. Bilmiyorum da yeni premium alacağım cumartesi akşamı. Siz bu videoyu pazar günü izlersiniz belki. Bilmiyorum da o gün alacağım yani, ben size söyleyeyim. Öyle bir kanka.
Aha sen ne yapıyorsun? Ya orayı kapatamazsın ki sen. Ben sana oradan her türlü vururum yani, ben sana söyleyeyim ama. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Suyu olacak. Ay, suyu ben niye attım arkadaşlar? Hiçbir oyunda suyu atmayın yere ya. Ciddiyim arkadaşlar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Suyu yere attım, ne oldu? Gördüğünüz gibi. Yandım. Aha ekmek yiyeceğim. Ekmek ekmek ekmek. Ekmeği bulamayanlar var. Ve son partımızda çıkardık. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Yeni kalitem nasıl onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Her zaman görüşürüz.